Akşam anama vermişsin, dua etsin. Gerçek dua etsin. Allah razı olsun.
bir Eylül'de açılan balık sezonunda sona yaklaşılıyor. Balıkçıların ağına bu sezon başlangıcında bol miktarda denizlerin sultanı takıldı. Bu durum hem balıkçıların hem de vatandaşın yüzünü güldürdü. Ancak son günlerde denizlerin sultanının yerini istavrit, mezgit ve barbun aldı.
Havalar açtı, deniz bollaştı. Balık çeşitleri bol. İstavrit balığı bol, mezgit balığı bol, barbun bol, izmarit var, tirsi balığı var. Hamsi bitti de hamsi şimdi istavritten çıkıyor. Seçiliyor onun içinden bir kasa, öyle iki kasa hamsi çıkıyor. Hamsi bitti.
Fiyatlarsa herkesin kesesine uygun.
Şu anda balıklar otuz beş liraya. Balıklarımız çok ucuz. Vatandaş da rahat alabiliyor. İnşallah Ramazan'da da balık bol olur. İnşallah tavuğu yönlendirilmesi. Tavuğun kilosu iki yüz milyon lira, balığın kilosu otuz beş lira. Yani patates fiyatına balık satıyoruz burada.
Sezonun sonu geldi ama balık çeşitleri gene çoğalıyor da. Havalar sıcak gidiyor. Denizde hava sıcak olduğu zaman denizde balık bol olur.
Vatandaşların tercihleri arasında mezgit ve istavrit balığı ön sırada yer alıyor.
Ben mezgit ve barbunu tercih ediyorum. Şu anda istavrit de lezzetli.
Neden?
İstavritin şu anda zamanı hem ucuz, halkın sevdiği balık. İstavrit ucuz. Hamsi biraz son zamanlara yaklaş, istavritin içinden çıkıyor. Barbun ve mezgit çok lezzetli şu anda. Deniz, havalar soğudu. Artık yaza da giriyoruz. Yaz balıkları başladı. Küçük kayıkçıların balıkları.
İstavrit. Taze balık. Ya gerçi balıkların hepsi güzel, hepsi iyi de. Ama tabii istavrit fena değil yani. İstavrit iyi güzel balık. Çok güzel. Çok uygun.
Selami baş üstüne ben o hayırsız.